O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Neredeyiz? Çukur mevkiindeyiz. Manzarayı seven yokuşuna katlanır sloganıyla sizler için Çukur'a çıktık. Yamaç Koçovalı'nın yanına geldik. İdris Baba da çayı koymuş, içeceğiz birazdan. Ama bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Onu da söyleyeyim. Evet. Saçma sapan bir espriden <laughs> sonra konumuza girelim. Deniz manzaralı ev istiyorum. Villa olsun diyorsanız arkadaşlar, gerçekten kelepir daire fiyatına size şimdi 3+1, 2 banyo, 1 WC, ebeveyn banyolu yatak odamız da var. Full yapılı, hiçbir eksiği yok. 6 dönüm içinde toplam 24 tane ev var. Ben geldim ya, matkap matkap artık kepçe her şey çalışır. Neyse artık affınıza sığınıyorum. Evim hemen burası. Bitişik nizam arkadaşlar. Bu evimiz, gördüğünüz şu ev tamamen satılık. Fiyatımız da gerçekten çok iyi. Hemen söyleyeyim, 2.850.000 TL. Gördüğünüz gibi dış cephesi hepsinin yeni yapıldı evlerin. Hepsi bir örnek oldular. Havuzumuz, yüzme havuzumuz da var. 24 evimiz var dedik. Aidatlarımız 100 TL ama havuz açılmadığı için. Havuz açıldıktan sonra otomatikman burada fazla bir yeşil alan olmadığından tahmini bir 300-350 lirayı görür daha sonra. Allah'ım Türkçem sana geliyorum. Evet, buyurun evin içine geçelim. Size bu güzel evi bir tanıtayım. İçeriye arabayla girebiliyorsunuz. Otopark alanı var. Normalde ana giriş kapısının anahtarı var. Yok. Onun için buradan girdik bu sefer. Şöyle göstereyim. Bakın, evlerin giriş yolları normalde böyle. Çelik kapımız falan hep yeni. Güzel kutu gibi bir ev. Burası çok meşhur, biliyorsunuzdur, hakimsinizdir buralara. Burada çılgın manzaralı evler var. Çok güzel bir balkon alanımız var. Bakın fayanslarımız, her şeyimiz yeni yapılmış. Dış cephede mineral sıva kullanılmış, söveler yapılmış. Burada balkonunuzda çok güzel bir şömineniz, pardon barbekünüz var. Şansa bu ev tam böyle iki evin ortasında kalmış ki gayet güzel. Deniz manzarasında hiçbir şekilde yani kapatmamış. Hele ki yukarıdan terastan efsane deniz manzarası var. Orada da ebeveyn banyolu yatak odamız var arkadaşlar. Ev güzel.
Böyle kelepir bir ev arıyorsanız bence kaçırmayın derim. Buyurun evin içine. Şöyle bir kademe var, basamak. Oradan mutfak ayrılmış. Semi bir mutfak diyelim. Mutfağımız da sıfır, yeni. Fayanslarımız, banyolarımız, her şey A'dan Z'ye komple full yapılmış arkadaşlar. Bu arada da bu evde de oturulmamış, onu da söyleyeyim. Salonda böyle gayet hoş. Şuradan bile çok güzel deniz manzaramız var. Tavanlara tavan dekoru yapılmış. İçlerinde led ışıklarımız var. Evet. Valla ben buradan daha önceden burayı bildiğim için şu an ben de böyle güzel olmuş, hayretler içinde seyrediyorum yani. Ben de sizin gibi bakıyorum. Evet, burada da bakın önceden böyle çok standart inşaat tuvaletleri vardı. Şimdi burada harika bir modern lavabomuz var. Kapılarımız da gayet hoş olmuş. Şuradan şöyle bir daha şuradan yukarıdan bir göstereyim size. Çünkü bu videolar sayesinde bazen gelmeden bunu seyredip alanlar da çok oluyorlar. Sağ olsunlar, bize güveniyorlar. Soruyorlar, Erkan alalım mı? Alın ya da almayın diye kesinlikle de söylüyorum. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, beğenmediğim evleri gerçekten çekmiyorum da. O da benim prensiplerim. Biraz önce şimdi bir ev çekecektik. Hemen o da bu bölgedeydi. Eski bir sitedeydi. Öyle bir rakam söyledi ki ablacığım bol şans dedik. Hiç yani çekim yapmadan çıktım. O kadar masraflı ki ev, 500 bin lira masrafı var. Her yeri dökülüyor. Çok eski bir ev. Ama gel gelelim 3 milyon 100 bin lira dedi. Zaten bir 500'de masraf var. 3.600'e nasıl alacaksınız? Bu arada da bu yatak odası da gayet güzel. Böyle L gibi, bu taraf biraz dar, öbür taraf daha geniş. Güzel bir yatak odası. 13 metrekare. Burada da çok güzel balkonumuz mevcut. Hemen zaten manzara başladı. Arkamız ormanlar. Gördüğünüz gibi ama ta şuralara kadar evler yapılmaya başladı artık. Maşallah oralara da herhalde çok zenginler böyle helikopterleriyle falan inip kalkacaklar. O kadar büyük evler.
Site yönetimi kurulduktan sonra arkadaşlar burası gerçekten çok güzel toparlandı. Hatta şu evi de ben satmıştım. Bundan herhalde bir 5 yıl 6 yıl öncedir diyelim. Rakam o kadar komikti ki anlatamam. Anlatamam. Söylemeyeyim, moraliniz bozulmasın. Evet. Buradan devam ediyoruz. Hemen burada ikinci yatak odamız var. Burası gene buraya da çok rahat çift kişilik yatağımız sığar. Şöyle yapalım. Şimdi şurada iki tane kolon var. Buraya gömme gardırop yaptıranlar oluyor. Buraya da yatak başlığınızı koyuyorsunuz. Çift kişilik yatak çok çok rahat sığıyor. Yani burada da güzel bir balkonumuz var. Balkon demirlerinizi bir artık size de ufak bir iş var. Balkon demirlerinizi de boyarsınız. Yerlerimiz gene güzel laminant parke döşenmiş. Her yerde laminant parke var. Burada gene bir banyomuz full restore edilmiş. Hilton lavabomuz. Sanırım buraya duşakabin takacağız dediler. Öyle hatırlıyorum. Ya onun garantisini de vermeyeyim. Belki ıslak zemin olarak da kullanmış olabilirler. Evet. Zemin kat. Birinci orta katta iki tane yatak odası, bir banyomuz var. Üçüncü kata çıkıyoruz. Triplex çünkü bu evler. Son katımızda da böyle geniş büyük bir yatak odası var. Hemen göstereyim. Yerlerimiz komple laminat parke. Burada da ebeveyn banyomuz var. Hilton lavabolu gene. Elektrik, su tesisatları, o bu her şey yapılmış. Vinsa'nın bazı yerlerde yeni PVC'ler görüyorum. Buraya da örneğin bu kapı da değişmiş. Evet, en güzel yer bence burası. Şahane bir teras alanımız var. Burada barbekü yapabileceğiniz, aynı zamanda mutfak tezgahı olarak da kullanabileceğiniz bir alanda mevcut. Buraya isterseniz lavabo, her şeyi yapabilirsiniz. Üstünü güzel pergüle yapın. Mis gibi oturun. Evet. En güzel yere geldik. O kadar çok rüzgar var ki drone görüntüleri ama bugün alıyorum.
Şöyle göstereyim bakın. Komple bütün koy ayaklarımızın altında. Hiçbir şekilde bizi rahatsız eden bir şey yok. Şu garip su güneş enerjileri hariç. Ben de onlara taktım ne hikmetse uğraşıp duruyorum. Bu arada şurada da çok güzel bir villam var. Bakın onu da kaçırıyorsunuz, size söylüyorum. Daha da bir daha demeyeceğim yani. Alın alın diyorum. Hala oralı değilsiniz. Şurada beyaz arabayı gördünüz. Hemen onun yanının bir üstü buradan görünüyor. Mükemmel bir müstakil villa. Onu da değerlendirin arkadaşlar. Kayıtları falan da var. 3950 onun da fiyatı, pazarlık var. Havuzlu, bahçeli, otoparklı, tam müstakil sıfır ev. Bu rakamları da öyle ev mev falan bulamazsınız burada söyleyeyim. Hele ki bu bildiğiniz kelepir. 2850 aldınız aldınız. Alan da bana dua eder. Söylüyorum. Kaçırmayın arkadaşlar, kaçırmayın. Böyle fırsatlar zar zor geliyor. Onun için de değerlendirmenizi tavsiye ederim. Akbük Çukur mevkiinden herkese selamlar, saygılar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bazen hatalar yapabiliyorum. Hepinizden çok özür diliyorum. Örneğin dün bir çekim yapmışım. Allah'tan ilk 40 saniye içinde fiyatını söylemişim. Ev sıfır, denize 250-300 metre, 5 milyonluk ev. Ama 8. dakikada da aynı eve 3 milyon demişim. Artık en baştakini siz dikkate alın. Öyle 3 milyona <laughs> falan denize 250 metre ev yok. Sen niye titriyorsun bakayım? Evet, rüzgardan dolayı da işte gimbal da sallanıyor. Bu kayıt yaptığımız elimizdeki alet. Seneye şu havuzumuz falan her şeyimiz aktif halde arkadaşlar. Gözü kanatan hiçbir şey yok. Mükemmel, yani sıfır kondisyonda tamamen evlerimizin hepsi yapılmış. Hepsi bir örnek olmuş. Harika. Kaçırmayın diyorum. 2 milyon 850 bin liraya ben size daha da böyle 0, 3+1 bitişik nizam, bahçeli güzel bir villa, özellikle böyle deniz manzaralı bir villa bulabileceğimi de zannetmiyorum ilerleyen zamanlarda. Değerlendirin arkadaşlar. Karar sizlerin. Biz elçiyiz. Görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar.